Biraz beklettim. Özür dilerim. Evet. Bugün ilk yirmi dakika iyi başladığımızı düşünüyoruz. Ama yirmi dakika sonunda oyunu verdik. Ee, ondan sonra da kırmızı kart, penaltı, her şey olabildi. Ama ikinci devre tamamen oyunun hakimi bizdik. on kişi olmamıza rağmen kesinlikle oyunun hakimi bizdik ki istediğimiz oyun buydu. Topu tutmak istedik. Bu topu oynamak istedik ikinci devre ve oynadık on kişiyle de. Golü de bulduk. Akabinde penaltı vesaire bir sürü olan şey. Mağlup olduk. Çok üzgünüz. Çok üzgünüz. Bazı insanlar beni tebrik ediyor. İkinci devre şöyle olsun. Hayır. Üzgünüz. İçimize sindirmiyoruz. Ee, en kötü berabere kalmamız lazımdı da demiyorum kesinlikle. Bugün kazanabileceğimiz bir maçtı. Ee, Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Onlara Bayern Münih karşısında başarılar diliyorum. Ee, taraftarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çünkü burada buraya kadar gelmeleri, bu şekilde bağırmaları ve maçtan sonra bizi davet etmeleri, bağırlarına basmaları bizim için çok değerli. Bizi bir sonraki maça motive ediyor kesinlikle. Ee, şimdilik bu kadar. Sorularınızı.
Oyuna girdikten sonra biraz daha e, oyun değişti olumlu anlamda Beşiktaş adına.
Evet.
E, ilerleyen süreç için Chamberlain'den daha fazla faydalanabilir misiniz? Çünkü önceki dönemde çok fazla görememiştik.
Chamber çok haklısın. Ee, Chamberlain zaten bizim ilk on bir oyuncumuz. Chamberlain bizim ilk on bir oyuncumuz. Yani e, zaten şu, şu, şu anda, şu dönemde işte bu kesik yedi, bu oynamıyor gibi bir şey düşünmemek lazım. Perşembe günü Avrupa maçımıza çıkacağız. Ee, Chamberlain bizim en önemli oyuncularımızdan bir tanesi. Ee, kendisine teşekkür ediyorum. Bugün girdi ve e, harika bir oyun oynadı. Harika bir gol attı. E, şimdi mutlaka aklınızda vardır. Keşke başlasaydı, keşke oynasaydı gibilerinden. Ama biz orada bir tercih yapmak istedik. Ya Gedson ya Alex e, tercihi yapmak istedik ve Gedson'dan yana kullandık. Dün de Gedson'la çok konuştum. İyi misin, yüzde yüz müsün, ağrın var mı dedi. Dedim çok. O da başlamak istediğini, e, iyi olduğunu söyledi ama bugün bir ağrı hissetti. Canı sağ olsun. E, oyuncularımızın hepsi çok değerli ama Alex Chamberlain bizim ilk on bir oyuncumuz. En önemli oyuncularımızdan bir tanesi.
Kartal Bey.
Bu, e, ay, sakatlık durumu mu? Mesela Chamberlain konusunda hak veriyorum size. E, strateji gereği olabilir ama e, Bahtiyar o görevi kaldıramadı bence. O yükü kaldıramadı. Masuaku ile başlanmamasının bir nedeni var mıydı?
Masuaku ile başlanmamasının nedeni milli takımdan çok geç geldi. Sakatlığı vardı hatırlıyorsanız. Sakat gitmişti. Milli takımda da oynayamadı. Milli takımda sonradan oynadı ve geldi. Bir gün bizle çalıştı. O yüzden Masuaku ile başlamadık.
Yani aslında siz benden daha iyi biliyorsunuz. E, maçtan bir gün önce bütün ilk on biri alıp hepiniz veriyorsunuz. E, aslında Masuaku'nun da neden başlamadığını da biliyorsunuz ama e, tercihimiz bu yöndeydi. Çünkü milli takımdan geç geldi, sakattı e, ve Bahtiyar'ı e, orada düşündük. Bahtiyar da bugün çok olumlu değildi ilk devre ve biz de hemen Masuaku'yu düşündük. Yani Ma- Bahtiyar kötü oynamış olabilir, Masuaku iyi oynamış olabilir ya da Mert ya da vesaire. İsimler önemli değil. Futbolcu arkadaşlarımızın hepsinin niyetini, yüreğini biz biliyoruz. Ee, dediğim gibi bu tercih benimdi. Geç geldiği için, sakatlı olduğu için.
Bir de hocam Beşiktaş'ta bir kaos ortam var. Yani bunu e, dışarıdan herkes izliyor, görüyor. Beşiktaş'ın önünde bir seçim var. Bu sizi ne kadar etkiliyor? Takımını ne kadar etkiliyor? E, siz bu takımı ayakta tutmak için, bunlardan etkilenmemesi için neler yapıyorsunuz Ümraniye'de? Çünkü yani Beşiktaş'ın kalbi Ümraniye. E, dolayısıyla burada o çalışmaları nasıl yapıyorsunuz? Nasıl etkilenmemeye çalışıyorsunuz? Teşekkür ederim.
Yani e, futbolcuların ben bu kaos ortamından etkilendiğini düşünmüyorum. Kaos ortamı var. Taraftarımız bizimleydi bugün. Aslanlar gibi geldiler, desteğini verdiler. Biz onlara mutlu etmeye çalıştık. E, bir kaos ortamı var. Bütün yönetimimiz bugün e, ve dün bizimleydi. Gerekli konuşmaları yaptılar, desteklerini gösterdiler. Bir kaos ortamı var. Ben bugün sahaya bu kaosun yansımadığını düşünüyorum. Yansıdıysa başka yönetimlere yansıdığını düşünüyorum. Kaos ortamının. Penaltıları, kartları falan filan bakın. Yani demek ki Beşiktaş'ta bir şey varsa hadi bakalım biz de vuralım olmasın yani. Beşiktaş bu ülkenin en büyük camialarından bir tanesi. Beşiktaş'ın kaosu kendi içindedir. Yönetenleri yukarıda, yukarıyı, orayı burayı etkilememesi lazım. Etkiliyorsa kaos bizi değil oraları etkilemiştir. Onların yönetimini etkilemiştir. İlk sorunu lige havlu atmak, ben ee, çok da girmek istemiyorum ama e, hepimizin de bildiği gibi ben de bu e, futbol oynarken dokuz puanlar, sekiz puanlardan gelip neler yaşandığını hepimiz biliyoruz. Biz lige havlu falan atmadık. Kesinlikle atmadık. Kaos ortamımız da yok. Ümraniye'de asla kaos ortamımız yok. Bizim Perşembe günü Avrupa maçımız var. Ona konsantre olacağız yarından itibaren. Pazartesi günü Antep maçımız var. Ee, ben taraftarımızın da Allah'ın izniyle pazartesi günü bir kaos olmadığını Gaziantep maçında göstereceğini düşünüyorum. Onların oyunculara yüzde yüz sarılacağını, bizlere sarılacağını düşünüyorum. Zaten helal olsun hepsine ki bugün yüzde yüz doldurdular burayı, geldiler. Demek ki Beşiktaş'ta kaos ortamı falan yok. Pazartesiden itibaren yönetim olur, seçim olur, o olur, bu olur. Ama Beşiktaş taraftarı takımına sahip çıkacaktır. Ümraniye'de en ufak bir şey yok, hiç merak etmeyin.
Sezgin Bey.
Atandığı şeklinde Beşiktaş Kulübü tarafından yapıldı bu açıklamalar. Onlar sizi etkiledi mi? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Abi beni, yani her şey beni etkilemez ya. Yani Ali Şansalan olmuş, Halil Umut Meler olmuş. Ben bunlardan etkilenmem yani. Ben niye etkileneyim? Ben kesinlikle etkilenmem ama hakem kararlarıyla alakalı, Halil Umut Meler'le alakalı konuşmak istemiyorum. Hiçbir şey söylemek istemiyorum abi. Bunun penaltısı penaltıydı, frikikti, doğruydu, karttı, marttı değil. O başka bir şeyler var sahanın içinde. Başka yerlerde kesilme var. O var, tık diye kesme var, götürmeme var. Bunları ben çok iyi bilirim. O yüzden Halil Umut Meler'le alakalı konuşmak istemiyorum.
Mehmet Bey.
Hocam e, Mehmet Ayan yüz on beş dakika bir oyun oldu ve siz ısrarla kalenin içinden iki stoperinizle kenar beklerinizle oyun kurma ısrarınızla skor ne olursa olsun devam ettirdiniz. Galatasaray'ın bir handikapından mıdır? Burak Yılmaz'ın bundan sonra göreceğimiz antrenörlük e, diyagramı mı böyle olacak yoksa bu akşama mı özeldi?
Şimdi e, sevgili Mehmet abi, ilk yirmi dakika sonra oyunu vermemizin sebebi vurmamızdı. Abubakar'a bu topu vurmamızdı. Abubakar da topu çok, çocuk beş kişinin arasında tutamadığı için sürekli baskı yedik. Ondan sonra da dedik ki tamam bir kişi eksiyiz ama bu topu tutalım. Ne olursa olsun başlayalım dedik. Evet haklısın, penaltı pozisyonu var, bir free kick pozisyonu var. Ona rağmen biz bundan vazgeçmedik ki sizler bana katılıyor musunuz bilmiyorum. Biz ikinci devre çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. E biz de bu topu tutarak oynadık, vurarak değil. O yüzden hem bu benim e, kendi tarzım olsun, öyle diyelim. E, hem de mutlaka Galatasaray'ın da zaafları vardır. Bizlerin zaafları olduğu gibi. Yaklaşık on beş gündür analizlerimizi yapıyoruz ki e, Beşiktaş'ta analiz departmanı e, geçmişte yaklaşık iki üç senedir analizleri yapan arkadaşımız burada devam ediyor. Geçmişte bundan altı ay önce analizi yapan arkadaşımız burada devam ediyor. Bundan bir sene önce analizleri yapan arkadaşımız burada devam ediyor. O yüzden analiz departmanı, Allah razı olsun, çok memnunuz onlardan. Hem bu birazcık bizim oyun, bizim tarzımız, hem de tabii ki de Galatasaray'ın da belli bir zamandan sonra basamayacağını biliyorduk.
Ki dün kulüp bir Hırvat teknik adamla ilgili yalanlamada geçti.
Evet.
Bunlar huzursuzluğa yol açıyor mu şahsınızda?
Abi yani çok enteresan. Kulübümüz yalanlıyor. Bana soruyorsunuz, ben kendim istiyorum diyorum. E diyorsunuz ki hala etkileniyorsunuz. Abi ben etkilenmiyorum. Ben hiç umurumda bile değil. Yani şunu söyleyeyim. Yarın başkanımız, bak ben size bunu çok söyledim. Bu gereksiz gündem oluyor. Yarın bana gelip, yeni başkanımız gelip, eski başkanımız gelip, yeni yönetimimiz, seçilenler bana gelip teşekkür ettikleri zaman ben sarılıp gideceğim. En ufak bir gönül koymayacağım. O yüzden Beşiktaş camiası bana bir görev vermiş. Ben bu görevi layıkıyla yapmaya çalışıyorum. Ne zaman elimden alırlarsa. En ufak bir etkilenmen yok. Yani Kendim aldım o insanları da. Evet, hocayla, hocanın ekibindelerdi. Ben kendim rica ettim. Sağ olsun yönetimimiz de beni kırmadı. Ama hala bununla alakalı konuşuyorsunuz da benim yapacağım bir şey yok. Yani ne yapabilirim? Benim etkilendiğim şeyler bugünkü sahada olan başka şeylerdi. Kaos dediniz ya. Benim şeyler, ha, hazır Beşiktaş'ta kaos varken hadi bakalım biz de vuralım. Yok abi, olmaz abi, yakışmaz.
Çok fazla bireysel hata yapıyor. Özellikle oyun kurulurken çok da büyük maliyetle alınmış bir oyuncu perform- performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, performansı inişli çıkışlı olabilir. Zaman zaman iyi oynayabilir, zaman zaman kötü oynayabilir. Ee, bizim oyuncumuz. Biz burada onunla alakalı size kötü bir şey söyleyecek değilim. Aslan gibi bir çocuk. Performansı kötü olabilir ama niyetinden ve çalışmasından çok memnunuz. Ee, onun yerin, yerinde oynayabilecek Erik sakat. Ee, arka adelesinden sakat. Omzundan değil. Ee, Necip var. Ee, Beşiktaş'ın demirbaşı. Necip'le alakalı e, çok mutluyuz. Kaptanımız çok değerli. Muhtemelen de e, Bodo maçında da Necip oynayacak. Buradan söyleyeyim. E, hani ben söylemiş olayım size, siz öğrenmeden. E, bütün oyuncularımla alakalı memnunum, mutluyum. Kişiliklerinden, karakterlerinden çok mutluyuz. E, kötü oyun olacaktır. Performans iniş çıkışı olacaktır. Onların sorumluluğu benim. E, ama e, onlarla alakalı ağzımdan <laughs> en ufak bir kötü bir şey tabii ki de duymayacaksınız.
Teşekkür ederiz hocam. Ekleyeceğiniz bir şey yoksa sonlandırabiliriz.
Israrla kaldırıyor, isterse son söylesin.
Öyle mi?
Teşekkürler. E, Mert Barhan, Ekstra Futbol. Hocam, e, bir dönem siz buranın kralıydınız. Şimdi ise Icardi. Onun hakkında neler söylersiniz? Bir de bir şey daha soracağım ama e, hakem hakkında konuşmak istemediğinizi söylediniz ama e, VAR'a gittiğinde orada bir şeyler söylediniz ona. Ne konuştunuz orada? Ne söylediniz? Siz paylaşırsınız. Çok sevinirim.
Hangi vara gittiğimde çok gitti çünkü.
Teşekkürler.
Hangi kim? Benim sarı kart gördüğüm mü?
Evet.
Şey dedim orada, e, topa değiyor dedim ya da dışarıda dedim penaltı ile alakalı. Öyle bağırdım çünkü bana e, ekibimiz öyle söyledi. E, öyle bağırdım. O da geldi bir de güzelce bana sarı kart gösterdi. Haksızmışım gibi. Çünkü sö- doğru söylemişim. Bana sarı kart gösterdi. Icardi ile alakalı e, Icardi çok değerli bir oyuncu. Ne söyleyebilirim yani? Allah yolunu açık etsin. Başarılar diliyorum. İnşallah Bayern Münih maçında bizleri e, gururlandırırlar. E, yani başarılar diliyorum. Var mı bir şey?
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Saygılar. Teşekkür ederim abiler. Sağ olun.